Neyse.
Herkese
Sen başla.
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ve ablam ve benimle birlikte çok güzel video çektim. Demiştim ya ablam yapmış öbürkünde, şimdi de ben yapacağım. Çok heyecanlıyım.
Evet, en son benim yaptığım karakter buydu.
Videosu da. Evet.
Tatlı bir şey yapmaya çalıştım.
Yok, sen onu yapmamıştın.
Bunu yapmıştım ya.
Evet, biz gitmiştik o zaman arkadaşlar.
<laughs>
Teyzemler biz gitmiştik ama ablam gelmedi, evde kalmak istedi.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi sen karakterini yapmaya başla.
Çıkalım. Şimdi nereden başlıyoruz?
Buradan başlayacaksın. Sen.
Sen rengi bu beyaz renk.
Beyaz. Bu mu olsun? Ne olsun? Rengarenk.
Kanka.
Pembe olmasını beklemiyorsun değil mi?
İstiyorum.
Ne?
<laughs> Bir şakaydı arkadaşlar, tabii ki de bu.
Oh. Tamam, esmer yapacak galiba. Ha yok, bu buğday galiba bu. Evet, buğday. <laughs> Senin boyunu küçülttüm ama <laughs> umarım sorun yapmaz. Böyle şey olsun mu? Kızarıklık falan.
Evet. Hayır, olmasın.
Olmasın mı?
Olmasın.
Utanmasın mı? <laughs> Tamam, saçına girelim. Böyle böyle yapabilirsin.
Kanka esasen hangi saç yapmıştın? Nasıl yapmıştın saçı?
Ben bilmem. Senin karakter gidebiliyorsun ya.
Gidemiyor muyuz?
Şapşik.
Aa, bu güzelmiş ama gülüyoruz.
<laughs> Evet, güleceğiz. Onun da yüzünü düzelteceğiz. Kezban'a benzedi.
Kanka hani sessiz olacaktık, sen gülüyorsun. Ben bir şey anlamıyorum şu an.
<laughs> Gülemez miyim?
Kanka bak az önce daha kötü olmuş ya, dokun. Bak hiç acımıyor, dokun. Şişti geçti değil mi? Şişlik geçti.
Evet, geçtim. Video dışı konuşuyoruz.
Çünkü hastaneye gitmiştik arkadaşlar.
Video dışı konuşuyoruz arkadaşlar.
Annem beni hastaneye götürmüştü.
Ne alakası var videoyla?
Kıvırcık saç. Kıvırcık saç.
Aynı senin saçına benziyor. Ama sen düz saçlısın.
Kanka. Barelen saçı.
Barelen saçı ne?
Bunu istiyorum.
Mani mani mani.
İstemiyorum ya da. Lan ne yapıyorum ben?
Ya yan tarafa geçsene şap. Bunu isteme sakın.
Bunu istiyorum.
Tamam.
Kendilerini istemiyorum. Kanka istemiyorum ya.
<laughs>
Mal gibi saç.
Hani istiyor? Mal gibi saç mı?
Evet, mal gibi saç. Az önce ben saçımı nereden almıştım da? Ha, buradaydı. Saç. Beğendim saçlar.
Oho, bu video bir saat falan olur.
Kanka ben bu saçımı beğendim, sen geliyorsun.
Bu arada öbür video komik olmuş.
Evet arkadaşlar.
Gidiyorum ha.
Bu saçı istiyorum.
Aa. Evet.
Başka bir şey istemiyorum.
<laughs>
Dünyayı satın alayım kanka.
Saçın önü
Şöyle.
kakülü.
Evet.
Şu olaydı bari.
Alır alır bu alsın.
<laughs> Olur olur, yeriz yeriz.
<laughs> Onun gibi arkadaşlar. Kanka buna gel.
<laughs>
Kanka bir çekil, tamam bu güzel. Saçın kıvırcıkları güzel saçının.
Tamam. Tamam, saçının arkası olsun mu bari?
Olsun bari.
Olmasın mı?
Olsun.
Bu ne?
Oldu kanka. Kızım olsun. Böyle bebek gibi.
Ne bekliyorsun kanka?
Ne?
Dur bu güzel oldu. Kanka bu güzel bence değil mi arkadaşlar? Ya da olmasın ya, olmasın.
Ben bilmem. Sen soracaksın.
Olmasın arkadaşlar, olmasın ya, sevmiyorum, olmasın.
Yan tarafa geçsene şapşal.
Kanka istemiyorum.
Bu
Kanka iki durak mı yapayım? İki durak mı yapayım kanka?
iki durak ne?
<laughs> İki durak diyorum ben.
İki durak.
Bu nasıl?
İki
Kanka istemiyorum ya.
tam isteme.
Sen. Hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Dünya bile istemiyorum.
O zaman kel ol sen. Seni kel yapacağım ben.
Kanka istemiyorum.
<laughs> İstemiyorsun.
Aksi olmasın.
Tamam, gözünü yap şimdi.
Göz olmasın.
Gözsüz mü kalsın?
Çok akıllıyım.
Ne yapıyorsun? Zortluyor mu?
<laughs>
Ha, bak bu gözler güzel.
Wow.
Ne anırıyorsun? Sen anırmıyorsun, kişniyorsun.
Wow.
Gel ekrana kus.
Hangisini alsam acaba? O mu bu mu dünya?
Şu sana çok yakışır.
Kanka ben B. B şimdi.
<laughs>
L. Bu. Mu.
Ana saçının rengini yapmayı. <laughs>
Ay ne kadar deli bir kız bu. Saçımın rengi dur nereye basıyorduk lan saç? Hangi renk olsun? Pembe olmasın bugün de.
Asla pembe olmasın.
Sarı olsun. Ama da pembe olsun.
Pembe saç mı var?
Mor olsun. Pembe olsun. Pembe olsun. Pembe de olmuyor arkadaşlar. Pembe ne kadar oldu. Aşığım pembeye.
Pembe olsaydı bari şu olsaydı.
Bu pembe mi kanka?
Pembe değil mi?
Pembe istemiyorum. Hangi renk uyar?
Yeşil.
Kanka.
<laughs> Sarı yaparsan bari bunu ya. Ya da bu da olabilir.
Kanka.
Hı.
Neyse şu.
Tamam.
Sana ne la? Kanka tamamen mor olmasın bari. Yarısı bu renk olsun.
2018'e mi döndük lan?
<laughs>
Elim yara olmuş.
Nasıl olmuş kanka?
Elimi nasıl yara yaptım lan ben?
<laughs> Nasıl olmuş?
Aşırı güzel.
Evet kanka arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Gözünü kesin mavi yapacak. Ben inanıyorum.
Göze girelim.
Mavi göz özentisi var bu kızın.
Lan ben saça girdim.
Aferin.
Buraya basıyoruz.
Hayır.
Kanka!
Gözüne saç mı ekleyeceksin?
Evet kanka gözüme ben şu an göz arıyorum.
Göz ara.
Arkadaşlar en son ben göz arıyordum. Buradan çıktık.
Yo, en son saç yapıyorduk.
Şuraya olmaz ya. Bir kere bunu yapmıştık. Herkes gülmüştü.
Yo, yapmamıştık.
Şunu yapalım mı?
Aynen.
Ya da bunu yapalım.
Bu.
Bunu istiyorum arkadaşlar.
Hani öbür sefer yapmıştık onu?
Güzel demiştin ya. <laughs> O yüzden istedim.
Ben güzel mi?
Arkadaşlar bu arada Çin oyunu video böyle.
Çin oyunu mu?
Çin oyunu ne alaka? Anime oyunu bu.
Kanka bitti. Tamam, gözüm güzel renk.
Gözünün mavi olmasın mı? Yeşil kırmızı olmasın mı?
<laughs> Arkadaşlar bari maviye girdi. <laughs> Kırmızı olmasın mı diyor. Ben yapacaksın bak.
Ay mor oldu.
Yeşil.
<laughs> Disco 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 yapmazsak olmaz disco.
Disco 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 disco. Kanka disco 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 disco. TikTok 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 TikTok.
Sen gizliden gizliye TikTok diyorsun. TikTok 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 disco TikTok disco disco disco.
<laughs> Mor. Olmasın.
Aynı renk gibi.
Ay şık oldu.
Olmasın.
Olsun.
Ben ne dedim bu kız gözünü mavi yapar diye. Al yıldız. Tamam demeyeceğim.
Olmadı. Oldu. Tamam, bu oldu arkadaşlar.
Bunu da kırmızı yaparsın artık.
Sizi sevdiğim için bu.
Aa, gönderdim.
Pembe istedim.
Bari küçük yapmasaydım, büyük yapsaydım.
Kırmızı istiyorum. Kırmızı rengi bu.
Bu renkleri mi bilmiyorsun Hira?
Kırmızı oldu.
Ne bu da kırmızı.
Kanka istemiyorum. Şu kırmızı daha güzel. Aşığım sana kırmızı.
İyi be. Ağzını yapalım. Ağız diye mi olsun?
Az güzel. Kedi yapacağız öbürkü videoda.
Şu sana çok yakışır.
Arkadaşlar öbürkü videoda kedi yapacağız biliyorsunuz.
Ha, o kadar karakter var.
Ama ben yapacağım kediyi.
Kedi kedi.
Öbür ablam da köpek yapacak.
Tamam. Köpek severim.
Arkadaşlar ağaç çiçek mi olsun?
Hira sen çiçek yiyor musun?
Evet, ağaç çiçek.
Kus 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 kus. Bana öbür videoda küstürüyordun. Kus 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 kus. Sana bu çok yakışır. <laughs>
Arkadaşlar kalp nasıl? Kalp daha şu olsun, yemek olmuş. Kanka tamam şu olsun bak.
Çok.
En son, arkadaşlar en son şunda kalmıştık.
Mumaya benzedi. Yoğun takamamıştı. Bu gözlük.
Gözlük ister miyim?
Babama benzemişti.
Kanka gözlük ister. <gasps> İsko isko isko.
<laughs> İsko değil disco.
Gözlük bu. Kanka şunu sil.
Bize
Şunu sil. La. Kanka sil diyorum, sen ne yapıyorsun? Kanka hırsız olayım, sil.
istemiyorum.
İstemiyorum. Dünyayı istemiyorum ben zaten.
<laughs> Sen hiçbir şey istemiyorsun.
Kanka.
Yüz aksesuarı falan olsun mu? Kedi. Elim yara yaptım. Nasıl yaptım? Ben de bilmiyorum.
Ondan sonra köpekten sonra videoda da şey yapacağız. Anneanne ve annene ve amca.
Yok biz video mu?
Dede yapacağız.
Yok biz video mu çekeceğiz bunlarla?
Evet, çok güzel olacak.
Aklında ne var acaba yine?
<laughs> Çok güzel şeyler var.
Çok güzel neyler var?
Dünya var.
Aklından neden fesat şeyler geçiyor?
Gözlerim.
Sabah uyan, sabah erken uyan, bir dakika. Lan bir dur. Sabah erken uyanınca ben.
<laughs> Sabah yaşlı olunca ben.
Sabah yaşlı olunca sen mi?
Yaşlı olunca ben diyorum değil mi? Maymun olunca ben. Ay maymun diyorum karda adamım.
Ya
Arkadaşlar bu şekilde hepsini siliyoruz. İstemiyorum la.
Üçüncü gözünü oluşturdum. <laughs> Ama gözükmüyor.
Göz.
Üçüncü gözün gözükmüyor. <laughs> Ağla, ağla, ağla.
Hatice istemiyorum.
Zıbar. Geber.
Hatice ya bir dur.
Lan şarjı takacağım.
Hatice istemiyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Ne alaka be?
Daha bitmedi ki. Daha üst giyineceğim arkadaşlar.
Videoyu bitiriyoruz. Hira sana çok güzel yakışacak bir şey buldum.
Kanka ben biliyorum.
Bu sana çok yakışacak.
Kanka ben bunu sen... Arkadaşlar ben size yapayım mı?
Wednesday yap da saçıyla ne alakası var Wednesday'in?
Bunu istiyorum.
Allah belanı vermesin.
<laughs>
<laughs> Crop mu lan o?
Bunu istiyorum. <laughs> Bunu istiyorum. <laughs> İstiyorum. <laughs> Bunu istiyorum.
Hani sen kapalı olacaktın?
<laughs> Bunu istiyorum. <laughs> Bunu istiyorum. <laughs> Elbise bölümü yok mu?
Yok.
O zaman sevmiyorum seni.
Bunu da seviyorum.
<laughs> Sevmedim.
Seni sevmiyorum.
Sevmedim.
<laughs>
Sevmedim. Sevmedim la. Sevmediğim dünyayı sevmedim.
Bu kız bu kadar efkar yaptı ki.
Ne kadar güzel oldu. Maşallah. <laughs>
Sıfatına tükürürüm he.
Bu ne? Kilo çorap mı?
Kilotlu çorap ne alaka?
<laughs> Kanka ellerim olmaz.
Hı?
Ellerim. <laughs> İstiyorum lan işi.
Elin olmadan nasıl kıyafeti giyeceksin?
Anlamıyorum. İşte olsun mal gibi, bebek gibi. Ağlar bebekler.
Allah bebekler.
Bu olsun.
Ne anırıyorsun?
<laughs> Kilo çorap istiyorum.
Bağılsın. İsteme.
Neredeymiş kilo çorap? Şu olsun.
Şu olsun mu?
Yeter la.
Şu olsun mu?
Kanka de.
Hira ne yapsın?
Dedim size şunu istiyorum.
Hira osurdun mu ya?
Şunu istiyorum. Kanka asırdın ya.
<laughs> Ya ne alaka?
Kanka istemiyorum.
Ya.
Arkadaşlar özür diledik.
Ya.
Arkadaşlar özür dilerim, geç kaldık biraz.
Nereye geç kaldık?
Osuruyorum.
Ya. <laughs>
Şakaydı arkadaşlar. Bu bir şakaydı. Ha ha gülme arkadaşlar.
Şaka. Ha ha.
İstemiyorum hayat.
De.
Ayakkabı.
Ben size ayakkabı sormasın lütfen.
Rengini. Elbisenin rengi olmayacak mı? Bu da mor olsun.
Kanka mal gibi olsa hadi olsun.
Mavi olsun bari.
Kanka. Pembe olsun bari.
Oh! Kırmızı olsun bari.
İçine ne yapacağız?
İçi turuncu.
Ol canım başka.
Psiko.
Kanka dövme.
Ne dövmesi?
<laughs> Tamam bitti. Ya da istemiyorum bunu. Bunu istiyorum, bitti.
Tamam bitti. Bitti git.
Ayakkabı.
Ayakkabı. Hira
Kanka bu ne şimdi?
şu olur sana bak, disco ayakkabısı.
Kanka ben istemiyorum. O iyice sevdim.
<laughs> İyi.
Rengi istiyorum.
Ha?
Rengi. Rengim nasıl olacak?
Ben bunu öbürkü bölümde çok tartışmıştım. Karakterin yarını pembesi. Ya bir dur be, bir dur. Bir dur be. Hep böyle yapıyordum.
Rengi ayakkabının öbür rengi.
Ama diğer bölümde. Ayakkabının öbür rengi.
Buralar var ya, oraları diyorum.
Kırmızı olsun.
Kanka.
<laughs> Aa! Renk olmadı lan. Lan.
Oraya boyamıyor mu yoksa?
Yanlış yere almışsın çünkü.
Ha, kurdeleyi kırmızı kalsın. Bunu nasıl yapacağım? Şu ayakkabıyı, ayakkabının öbüründe.
Neyi? Ayakkabıyı.
Dedi kalsın arkadaşlar. Bugünlük bitti.
Ne alaka?
Daha bitmemiş mi?
Tacın var da.
Tac istemiyorum.
Prenses.
Tamam istemiyorum.
<laughs> Prenses.
Kanka prenses olmak istemiyorum. Dünyayı olmak istiyorum ben.
Mavi seni papatya yapacağım.
Papatya bu mu?
Papatik.
Kanka bebek olmak istiyorum. O yüzden bunu istiyorum.
Bebekken sen.
<laughs> Kediyken ben. Miau. Miau.
Diğer bölümde kediyken sen bunu yaparsın ha. Güneşe çıktık abi.
<laughs> Güneş bizim üstümüzdü bu arada.
Hira bir dakika, bir şey yapacağım. Çok güzel bir şey yapacağım.
Dünyamı istemiyorum hayat.
Ne? Dünyalar benim.
Bebekler benim. <laughs>
Dur.
Ne yapıyorsun Artici şu an?
Estetik surgery yaptım <laughs> abi.
Kanka istemiyorum, sil lan.
Lan ne lan? Tablet kalemiyle yapıyor sanki.
<laughs>
Tablet kalemi gibi ses çık.
Bitti. Lan ağzım nerede eş?
Eşşoğlu eşek.
Lan ağzıma bak. Ne yapıyorsun kanka? Arkadaşlar Gül'ün çok kötü şey yaptı. <laughs> Bitti. Dünyam bitti. Hayatım bitti.
Senin dünyan bitmesin.
Sevgilim bitti.
Bitmesin. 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 Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi.
Arkadaşlar ben bilgisayardan. <laughs>
Arkada çekirdek çitleyen ben. Aferin sen.
Oyun istiyorum. Oyun istiyorum.
Lan ne diyorsun? Hıyar to kafa. Lan tüm açığım belliye çıktı. Forma.
Mare game sebebe gometet.
SVV Gome kökü.
Arkadaşlar bugün bu. Arkadaşlar tariflerimi istemiyorum. Bugün bu kadar sizi seviyorum. İyi ki varsın. Bay bay. Nasıl olmuş arkadaşlar? Nasıl olmuş?
Bir dakika. Karakterleri karşılaştıralım. Hangisi benim de lan? Bu benim. Benimkine bakın. Bir de şu tipsizinki.
Ya ayakkabımız aynı.
Evet, aynı olmalı değil mi? Çünkü bu ayakkabı çok tatlı.
Bir arkadaşlar bu benim. Lan ben ölmüşüm. Kanka bir şey göstereceğim. Bütün karakterleri göstereceğim.
Ya hayır, rezil olurum ya.
Bu benim. Bu da şeyin bu da ölmüş.
Ağlayan kedi.
Bu da.
Bir sonraki video için bir fikir.
Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Bu güzel olmuş maşallah.
<laughs>
Fotoğraf. Lan bu.
Ya.
Merhaba aşko. Seni seviyorum. Sağ ol aşko. Jerry. Benim ismim neymiş?
Hıra.
Hira. Kanka ben ne diyorum oyunda?
Mahmut.
Mahmut Bey. Seni seviyorum. Aşığım sana. Cevap yapalım mı?
Aşık. Bunun normaldeki adı ne?
Ne yazayım kendime?
Aşıksın.
Kendime aşığım hayat.
Sana özel çok güzel bir baloncuk buldum.
Kanka ne yapıyorsun?
Çok güzel. Tamam. Hazırsın.
Tamam.
Arkada neden hala?
Aşko. Dur kanka bir şey yazacağım. Bakalım sevecek mi?
Aşka kuşka.
Aş. Şey harfi nerede?
Ne?
Şey. Aşko. Ko.
Kuş ko.
Aşkom.
Arkadan çekirdek çitleyen ben.
Yeter da yeter. Lan Arapça yazdın.
Lan beni görsün her bir bildiğim. Ve arkadaşlar.
Arapça random attı lan bu.
Yes.
Brrr işte bile tap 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 tap.
Aşkım. Kalp kalp Allah Allah petama.
Disco şarkısı.
Bakalım ben şimdi sen ne yazacaksın, sen yazdığında.
Dur bakayım. Ne yazsam?
Arapça yaz.
Niye Arapça yazıyorum ya? Of. Lan bir dur be hıyar kafalı.
<laughs>
Ay ben ne kadar... Aa, bir dakika lan bir dur. Bir dur. Çok güzel. Sana özel bir tane şey çıkmış. Bu çıkmış.
Ne bu? Bu Hatice'nin. Bu benim. Sevi ne mi? Kanka nasıl hareket ettiriyorsun bunu?
Aa! Aa! Yeter de yeter.
Düşmanımı yemeliyim.
Düşmanımı yemeliyim.
Kanka bitir. 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18.
Şu an kriz geçiyorum.
Arkadaşlar beni duyuyor musun? Bu oyun istiyorum. Bu oyun istiyorum. Bu oyun istiyorum.
Oyun değil.
Yükleyeyim hemen. Kanka sen bu oyunu mu yükledin sen?
Lan hıyar. Ne oyun?
Çekil.
Ya hayır.
Kes.
Hira özelim. Ben de senin telefonunu karıştırmaya gidiyorum o zaman.
Kanka benim telefonum nerede biliyor musun?
Nerede?
260, 160, 500 sokağın içinde.
Ben de o zaman sokağın içine gidiyorum.
Ben bir şey anlamadım arkadaşlar.
Ya
Lan ben nereye girdim?
acaba niye? Hangi özelime girdin?
Kanka ben bir şey anlamıyorum. Ama seni seviyorum. Kanka dur, bir tane oyun çıkmış.
Ama ben de seni çıldırtıyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Özür dileriz. Çok özür dileriz öldüğümüz için. Eşeğim benim.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz. Video bu kadardı.
Öbür videoda da kedi yapacağız.
Dünyalar benim. Sevgilim. <laughs>
Arkadaşlar bugün bu kadar seviyorum bokla.
Bu video şaka.
Arkadaşlar bir şakaydı. Bu video şaka, bu video çekeceğiz çünkü çok kötü olmuş.
Bu video şaka başladı. <laughs>